Hatay'da kuvvetli fırtınanın yerinden söktüğü metal çatının kendisine isabet etmesinden koşarak kurtulan vatandaşın ölüme saniyeler kala verdiği mücadele güvenlik kamerasına yansıdı. Meteorolojinin uyarıda bulunduğu Hatay'da kuvvetli fırtına ve yağış kentte hayatı olumsuz etkilemişti. Antakya ilçesi Serinyol Mahallesi'nde binaların metal çatıları fırtına nedeniyle uçtu. Binaların çatılarının uçtuğu esnada yoldan geçen vatandaşlarsa canlarını zor kurtardılar.
İş yerimizde çalışırken birdenbire bir fırtına çıktı. Fırtınayla beraber önce bizim bulunduğumuz bloğun, ondan sonra diğer dört bloğun da çatıları maalesef aşağıya doğru uçtu. Artık çok şiddetli bir rüzgar mı oluştu yoksa çatılar mı çok güçlü değildi bilemiyoruz. Şurada araçlar da vardı, bir sürü araç vardı burada. İnsanlar da aynı şekilde kaçışmaya başladılar. Bizim de dükkanımız gördüğünüz gibi maalesef ciddi bir zarar aldı. O anda da buradaydık. Uçuş anında da buradaydık. Burada arabaların bazıları kaçmaya çalıştı. Karşı taraftan da 3-4 tane vatandaş saniyelik bir şekilde maalesef canlarını kurtardı. Allah korusun ulaşamaması vaziyetinde de ciddi bir can kaybı olabilirdi.
Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde üzerine çatı gelen bir vatandaşın çatıdan koşarak kurtulduğu görülüyor. Çatılardan dolayı herhangi bir yaralanma olmazken 5 araçta maddi hasar meydana geldi.